Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni başlayan arkadaşlar için örnek çıkaracağız. Şu şekilde mutfak havlusunun kaşık, çatal, bıçak, e, yani spatula ne derseniz artık o takımını birlikte işleyeceğiz. Nasıl yaptığımızı ben tek tek sizlere anlatacağım. Bu arada bana çok soruyorlar, düğümsüz nasıl çalışıyorsun? Arkası tertemiz oluyor. Şöyle hemen arkasını göstereyim. Arkada, arkasında tamamen hiç düğüm yok. Tamamen düğümsüz bir şekilde çalışıyorum. Bu havlumun e, resmini de Instagram sayfamda görebilirsiniz. Şu şekilde nasıl bu kadar temiz çalışıyorum bunu sizlere anlatacağım. E, birçok videomda da söyledim ama sanırım e, göremeyen arkadaşlarımız var. Hemen şu şekilde. Ben normalde havlularımı Gonca marka kullanıyorum. O da neden? Bu mesela evet hepsi yüzde yüz pamuk. Gonca'da, Fiesta'da. Bu Fiesta'nın hemen şöyle Fiesta'nın kendi markasını da göstereyim. Şu şekilde Fiesta ve arkasında yüzde yüz koton pamuklu yazıyor şu kısımda. Ben Gonca kullanıyorum. Gonca da aynı şekilde ama o daha kadifemsi. Burası daha kadifemsi olduğu için ben daha çok seviyorum ve daha çok tercih ediliyor. Fiesta'yı çok duyduğunuz için genelde Fiesta tercih ediyorsunuz. Ama bu sizin bileceğiniz, sizin beğenme şeklinize göre değişir. Hemen şöyle başlayalım. Bir de ben muline ip kullanıyorum. Bunu bilmeyen yok artık sanırım. Muline ip benim aşkım yani. O derece diyebilirim. Normal domino tarzı kullanamıyorum. Yani kullanıyorum ama beğenmiyorum diyebilirim. Bunlar da bildiğiniz kanaviçe ipleri. Kalınlığını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Hem seccadede, hem havluda, hem pike takımında, hem masa örtüsünde, her şeyde kullanabilirsiniz. Katını kendiniz ayırıyorsunuz. Hemen bu şekilde şu kısmı yapalım birlikte. Hem de düğümsüz çalışalım. Renk seçimi şu renk de olabilir. Ama ben canlı renkten yapıp beyazın üstüne işleyeceğim. Çünkü daha net görmeniz için şöyle lacivert tonlarında bir renk seçeceğim. Ben e, ihtiyacım kadarını şu şekilde kestim.
Bunu e, mutfak havlusunda veya büyük el yüz havlusunda kullanmanız için şuradaki delikleri ince olduğu için şöyle yakından göstermek istiyorum. Şuradakiler küçük olduğu için iki kat yeterli. Ama seccade yapacaksınız, seccade işleyeceksiniz. Onların delikleri daha iri. Onları da üç kat olarak işleyin. Ben tekrar tekrar anlatıyorum. Ee, kanalıma yeni katılan arkadaşlarım olabilir. Onlar için yardımcı olmak adına tekrar tekrar sizlere anlatıyorum. Bunu nasıl ayırıyorum? Hemen şu şekilde şöyle şuradan göstereyim. İki kat olarak ipimi ayırdım. Şu şekilde çekiyorum. Şurayı şöyle dolarsanız hiçbir şekilde dolaşma yapmaz birbirine. Hiçbir şey yapmıyorum. Bildiğiniz gibi çektim. Fazla kalan ipimi hemen aparatımıza doluyorum. Bunlar bu arada D M C marka iplerim. Asla akma solma yapmaz. Ançorda kullanabilirsiniz. Ben bunu sardım ve yerine kaldırıyorum. Hemen şu şekilde ipimi ayarladım. Şimdi Bismillah deyip hemen başlıyoruz. Ben e, şu kısımlarını mavi yapacağım. Şu kısımlarını da onu da böyle farklı bir renk yapmak istiyorum. Bu renk yapacağım. Yani sütlü kahve gibi bir tonlarda. Bunu hemen şöyle ayırıyorum. Direkt şablon okumu olarak gösteriyorum bunu bu arada arkadaşlar. Hemen size şu şekilde göstereyim. Şu şekilde sayıyorum. İki tane üstte yukarıdan bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk. Ee, üç boşluğu ben bunu bu arada şöyle kenardan başlayacağım ki e, size daha iyi anlatabileyim. Hemen şurada yukarıdan üç boşluk, alttan iki kare yapacağım. Daha sonradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kare işleyip altına yine yukarıdakiyle eşit bir şekilde iki işleyeceğim. Daha sonradan bu boşluğu bırakacağım, burayı işleyeceğim. Bunları tek tek size işlerken göstereceğim. Hemen başlayalım biz. Hemen düğümsüz başlıyorum. Şu şekilde Alttan giriyorum. Şuradaki kare bir, şuradaki kare iki. Ha, onları göstererek size işlememi yapacağım. Üstte söylediğim gibi iki taneydi. Şuradan iki tane işliyorum. Daha sonradan altı tane işleyeceğim. Daha sonra altına yine iki işleyeceğim. Hemen onu birlikte göstereyim. Düğümsüz başlıyorum. Dikkat edelim buna arkadaşlar. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Daha sonradan bunu buradan kesersiniz. Kesinlikle çıkma yapmıyor. Hemen bu arada deliklerinden çıkmayı asla unutmayın. Yani dikkat edin buna. Deliklerden çıkarsanız daha muntazamlı olur. Şöyle size yavaş gösteriyorum. Bunu keseceğim daha sonra. Yani kesmezseniz böyle elinize dolanabilir. Hemen iki tane yaptım. Bir tane dışarıdan başlayacağım. Şöyle hemen altından geçiyorsunuz. Altından geçip bu şekilde çıktım. Şöyle. İki tanem hazır ettim. Hemen şuradaki ipimi kesiyorum. Bu şekilde her delikten çıkarak altı tane yapacağım. Sadece ne tarafa gideceksem o tarafa ilerliyorum. beş, altı. Bu şekilde ilerleme kaydettim. Şimdi bir de oradan bu tarafa doğru geleceğim. Bakın delikten çıkmadım. Delikten çıkmadığım için bu şekilde kötü görüntü oldu. Hemen bunu telafi ediyorum. Delikten çıkmış oldum. Şimdi altında bu tarafa geçeceğim. Alttan geçiyorum. Görüntü bozukluğu olmasın diye. Bu normal bir etamin kumaşı olduğu için delikleri biraz iri. Size daha rahat gösterebilmek için böyle bir kumaş seçtim.
Şimdi oradaki örneğimizi tamamen yaptım. Peki nasıl buraya geçip burada hatta şuradaki burada pembe olan kısımları atlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane atlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı tane işleme yapacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Arkada upuzun ip kalmaması için neler yapabilirim? Hemen onu göstereceğim size. Şöyle çok inceden hafifçe, umarım görebiliyorsunuz. Şöyle çok hafif ilk katına batarak ilerleme yapıyorum iplerimin altından. Ve bu şekilde buradan böyle kocaman upuzun bir ip gözükmeyecek. Daha güzel, daha muntazamlı duracak. Şimdi şuradan sayabilirim. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki deliğimi hafif büyüteceğim. Yerimi belirlemek için. Gördüğünüz gibi birazcık büyüttüm. Yerimi belirledim. Hemen buradan yine aynı şekilde hafiften gidiyorum. Bu şekil görüntü oldu. Burayı da zaten pembe gelecek. Burayı kapatacak. Hemen şuradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi şurasını, kaşığımızın sapı olan kısmını boş bıraktım. Hemen altı tane işleyeceğim. altı tane oldu. iki, dört, altı. Şimdi tekrar geri dönüyorum. altı. Yine arkasını aynı şekilde yapıp bu sıramı tamamen bitireceğim. Şimdi ben burası arkası. Ben bu üst kısmı bitirdim. Bu ipimi nasıl koparacağım? Düğüm atmıyorum. Başlamada da sonda da düğüm atmıyorum kesinlikle. Hemen şu şekilde yine aynı teknikle en hafifinden batıyorum.
Kesinlikle arkaya geçirmemeye çalışıyorum. Şuradan bir tane daha gidip ipimi koparıyorum. Bu şekilde asla düğüm olmadı. Arkası çok muntazamlı bir el işçiliği oldu. Tertemiz. Siz de düğümsüz çalışabilirsiniz. Evet, bu şekilde bitti. Ben şimdi şuradaki kaşıklarımızın saplarını yapacağım. Şunları. Bunları farklı renkle yapıyordum. Bunlar düz işleme zaten. Şekil yok. Bunları direkt işleyeceğim. Bunu da aynı şekilde işleyeceğim. En zor olanı bu. Size direkt bunu göstereceğim. Hatta ilk bunu gösterip diğerlerini göstermeme gerek yok. Çünkü düz düz iniyoruz. Bilen arkadaşlarım zaten düz kanaviçe işlemesini biliyorlar. Şu şekilde ekran görüntüsü de alabilirsiniz yakından işlemek isterseniz. Ben hemen şunu şuradan başlayarak, en sondan başlayarak bunu nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Hem de yardımcı olur. Şimdi ben şuradaki sapını da yaptım. Hemen şuradaki örneğine geçeceğim. İlk önce üç tane yapacağım. Hemen üç tane işleyelim. Birlikte işleyelim. Şöyle sapı bitti. Sapını altı tane e, işleme yaptım. Şuradan şu şekilde gösteriyorum. bir, iki, üç. Bilerek böyle yavaş işliyorum ki anlayabilmeniz için. Ee, yeni başlayan arkadaşlarım var aramızda. Şimdi hemen örneğime bakıyorum. üç tane yaptım. Bir dışarıda, bir de diğer tarafın dışında yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir tane dışarıda yapıyorum. Şöyle bir dışarıda yaptım. Çaprazlayalım hemen. Bir tane orta yerde yapacağım. Şöyle orta yerinden çıktım. Hemen ortadan işliyorum. Bu şekilde işledim. Hemen onun da aynı şekilde birer boşluk bırakarak önce dıştan yapıyorum. Bir tane dışarıdan yaptım.
Hemen buna da bir tane yaptım. Şu şekilde işledim. Şimdi bunu bir tane dışarıdan yapacağım ama üç tane peş peşe yapacağım. Nasıl yani? Şöyle bir tane dıştan yapıyorum. Şöyle bir peş peşe yapacağım aralık vermeden. iki ve üç. Bir boşluk bırakacağım. Şimdi yine üç tane işleyeceğim. Şöyle bir, iki ve üç. Bu da dışarıda oldu. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde üç üç işledik. Şimdi iki tane işleyeceğim. Onun altında üç tane işleyeceğim. Bunlar aynı sırada olacak. Kaydırma yapmıyorum. İki tane işledim. Hemen boşluk bırakıyorum bir tane. Tekrar bir tane daha boşluk bırakıyorum. Daha sonradan bir boşluk bırakarak iki tane işliyorum. Altına geçiyorum. Yukarıdakinin aynısını buraya da yapıyorum. Artık sona yaklaşıyorum zaten. Üç tane yaptım. Bir boşluk bırakıyorum. Şu şekil. Heh, daha net gö- gösterebilirim. Bir boşluk bıraktım. Tekrar üç tane yapıyorum. Bundan sonra da azaltma yapmaya devam edeceğim.
Evet, üç tane yaptım. Şimdi azaltma yapacağım için şuradan yapmaya başlıyorum. Aralarında birer boşluk olarak işleyeceğim. Şöyle. Yine aynı şekilde boşluğun altına gelecek. Bir işledim. Boşluk bıraktım. Karışma oldu. Bir boşluk bıraktım. Burayı işledim. Şimdi sonuna da üç tane yapıp kevgirimizi bitiriyoruz. Bunu düz yaptığımız için hepsini aynı yönde yapıp tekrar geri dönüyorum. Hemen size arkasını da göstereceğim. Nasıl bir işleme olduğunu hemen göstereyim size de. Ters çevirdim. Hemen şu şekilde göstereyim. Arkası bu şekilde oldu. Kesinlikle düğüm yok ve çok güzel duruyor. Hemen kapatacağım. Yukarıda işlem göstermiştim. Onun gibi arkasına hafif hafif batarak birkaç yerine batıp dolandırıyorum ki bir daha çıkmasın, yıkandığında çıkmasın diye. Bu çok önemli bir nokta. İpleriniz farklı bir markaysa eğer akma yapabileceğinden şüpheleniyorsanız ilk ütüsünü arkadan ters yapın. Örneğin bu şekilde bitti. Evet arkadaşlar, videom bitti. Size en e, karışık olanını gösterdim. Diğerleri zaten düz işleme. O yüzden sizlere göstermedim. Önemli noktalarını söyledim. Arkasının düzlüğünü gösterdim. Düğümsüz çalışmamı anlattım.
Ee, videom umarım size yardımcı olur. Ee, İnşallah siz de güzel işlemeler yaparsınız. Olumlu olumsuz cevaplarınızı ister YouTube kanalımda yorum kısmına, ister Instagram hesabımda kanaviçe alt tire iğne olarak Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.